Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhanallahi ve bihamdihi la şerike leh, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Değerli mümin kardeşlerim, İnsanoğlunun gördüğü ve görmek istediği ayrı. İnsanın bir kafa gözüyle gördükleri var, bir de gönül gözüyle gördükleri var. Yine ikisi ayrı. Bir de görmediği halde inandıkları var. İşte o üst bir makam. Hani Allahu Teala diyor ya, onlar gayba iman ederler diyor Allahu Teala. Yani gayb dediğimiz şey görmediğimiz. Mesela biz melekleri görüyor muyuz? Ama inanıyoruz. Biz ölümden sonraki hayatı görüyor muyuz? Ama inanıyoruz. Hani bazıları diyor ya, ya dünyaya bir daha mı geleceksin diyor. Öyle insanlara şunu demek lazım. Ahirete de iki defa gitmeyeceksin. Bu bir kere. Madem dünyaya bir kere gelmişiz, bir daha gelmeyeceksek, ölüm de bize bir, bir kere gelecek. Bunun güzel gelmesi gerekiyor. Nasıl yaşarsan öyle olursun diyor Peygamberimiz. İşte insanoğlunun böyle o görmek istedikleri var yani. Kimisi hep güzeli görmek ister, mükemmeli. Kimileri de güzel görmek ister. Yani kötülükte bile güzel görmek ister. Hani demişler ya Mecnun'a Leyla'sı için. Söyleyen kim? Yani hükümdar demiş. Ya sen Leyla, Leyla dedin dedin. Merak ettim. Şu Leyla'nı gördüm diyor. Yani öyle çok da güzel değilmiş ki diyor yani. Daha güzel kızlar var burada diyor. Diyor ki ama diyor siz Leyla'yı kendi gözünüzle gördünüz. Bir de benim gözümle görseydiniz diyor. Bak demek ki o zaman cisim aynı, gören gözler ayrı. İşte burada güzel görmek isteyen ile güzel görmek aynı değil. Yani kimileri kötülüğün içinde bile bir güzeli görebilir. Bugün diyelim ki zenci bir hanımefendi kardeşimize bir çocuk kreşine götürseniz, orada çeşit çeşit renklerde çocuklar olsa, desen ki ona, hadi bakalım bunların içerisinde en güzel kim desen, kendi çocuğu ona en güzel gelir.
Evet. Çünkü onun gözünde en güzel kendi çocuğudur. İşte bizim de böyle insanlara karşı bakışımız aynı. Fakat burada insanı güzelleştiren asıl bedenden daha ziyade davranıştır. Kişinin davranışları. O güzelleştiriyor insanı. Şimdi Lokman Aleyhisselam'a sormuşlar, demişler ki bir insanın en güzel yeri neresidir? Kalbi ve dili diyor. Peki en kötü yer neresidir? Kalbi ve dili. Allah Allah. Aynı. Yani kalp ve dil güzel olursa en güzel o. Kalp ve dil kötü olursa en kötü yine o. Yani bir insanı bile kötüleştiren aynı, güzelleştiren aynı. Dil. Ne diyor şair? Ah dilim, tutmuş böyle dilini. Ah dilim, ben seni dilim dilim dilmeliyim demiş. Çünkü o güzellik ondan kaynaklanıyor. Şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh, onun çok güzel sözlerinden bir tanesi diyor ki, söz keskin bir kılıca benzer. Kan akıtmaz ama can akıtır diyor. Doğru ya. Yani bugün bıçak kesiyorsun, nasıl kan akıyor. Söz de diyor, keskin bir bıçak gibidir diyor. O kan akıtmıyor ama can akıtıyor. Bazı sözler aman yarabbi o kadar ağır geliyor ki, o kadar ağır geliyor. Yani bak bu cuma gelirse tam üç hafta olacak. Birisi bana bir söz söyledi, bir söz sadece. İnanır mısın? O söz bana o kadar ağır geldi ki gerçekten canımı acıttı yani. Kan yok. Ama acıttı. Yani eğer o zaman içerisinde bıçak kesseydi kanardı ama şimdi çoktan o kan dururdu, belki de iyileşirdi.
Dilin yarası geçmiyor.
Evet, işte o söz öyle bir yaralıyor ki seni. Geçmiyor. Geçmiyor yani. Onun için sözü bir daha tekrar edeyim, sözleri bitiriyorum. Söz keskin bir kılıca benzer. Kan akıtmaz ama can akıtır diyor. Allah sözlerimizi güzel eylesin. Rabbim güzel sözler söylemeyi nasip etsin. Rabbim bakışımızı da güzel eylesin. Güzel bakmayı ve güzel görmeyi nasip etsin inşallah. Billahi Teala. Fatiha.